Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PES oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama sonuncu bölüm üzüldünüz mü? Hayır, üzülmediniz. Sizler için bir daha yapabilirim. O yüzden üzülmediniz. Üzülmeyin de. Evet arkadaşlar, saçlarımı kestirdim. Güzel olmuş mu? Yorumlara yazın. Şimdi Bursa, yani Galatasaray'la Trabzonspor yapmıştı. Onda da Galatasaray yenmişti. Şimdi Galatasaray'la Bursaspor yapıyoruz. Hemen maça başlayalım. Hemen. Evet ve başladı Derdiyok'la maç.
And that gets things running.
Derdiyok kaptırdı hemen ama Selçuk İnan geri aldı. Şimdi Selçuk verdi, Derdiyok.
Sergio.
Derdi yok. Derdi yok çalıma girdi ama olmadı.
He's through. Who's going to get there?
Verdi Onyekuru. O da verdi bir daha Onyekuru.
Oh, he's found a bit of space.
Selçuk İnan vurdu, olmadı.
And that's caused a worry or two. A more than decent attempt, keeper.
Selçuk İnan gol atamadı. Aga be. Olsun be, olsun be. Selçuk İnan. Ahmet Çalık öldü. Aga be. Evet, derdi yok. Hocam faul yok mu diyoruz? Yok. Belhanda alamadı. Şimdi Kara. Ahmet Kara verdi.
Out to the left it goes.
Lato'yla Vela Vela Velaci.
Played back in. Saivet.
Ve Ahmet Çalık çok iyi alıyor o topu. Ahmet Çalık kendi ilerliyor ve verdi pasını Belhanda'ya.
Unable to make it happen for all his good intentions.
Belhanda da gördü Onyekuru'yu.
Belhanda plays it out to the wing.
Onyekuru şimdi verdi Derdiyok'a.
Sergio.
Derdiyok da atı çalımını verdi Belhanda'ya.
It's a brilliant interception.
Geçmedi.
Aimed well and direct.
Ahmet Çalık güzel bir kafayla karşıladı. Mayon.
Bursaspor have made it clear what they're trying to do from here, Peter.
Fernando verdi ama araya girdi.
What are they trying to do?
Şimdi Nayır.
Well, I think they're making the pitch as big as possible to work both flanks into better supply routes.
Nayır. Maicon alamadı. Şimdi Sayvet. Meraş.
Forward it goes. Over to the left.
Arkadaşlar ben kendi şeyimden okuyorum ama onunkini okumak zorunda kalıyorum.
The ball's come loose and the chase is on.
Alttan bakmak zorunda kalıyorum. O yüzden benimkileri okuyorum sadece.
Sergio.
Evet, derdi yok.
Plays it out to the flank.
Derdi yok. Feghouli. Verdi. Olmadı. Geçmedi. Selçuk İnan alma çabasında ama olmadı.
It is still 0-0.
Hadi beyler.
He's got away. That is terrific skill. Links one in. And it's got through.
Aha. Mariano. Hocam hayır olmaz.
Hits it!
Muslera.
Nagatomo, oh, that's great defending.
Onyekuru. Verdi Belhanda.
To cover for the goalkeeper, and he just gets so good in the way.
Belhanda bas Belhanda. Belhanda. Çok iyi gidiyor Belhanda hocam.
Belhanda spreads it towards the left.
Verdi. Onyekuru.
Can he find a finish now?
Onyekuru gidiyor. Onyekuru verdi Belhanda'ya. Belhanda. O da verdi. Derdi yok attı. Derdi yok.
Galatasaray!
Galatasaray 1-0 öne geçiyor.
Galatasaray have the lead!
Galatasaray Nef Stadyumunda.
Bursaspor karşısında.
Well, whose goal is that? Big deflection.
Evet arkadaşlar, ben takımım olarak Galatasaraylıyım. Galatasaray'ın bugün maçı var Konyaspor'la. Galatasaraylılar bu yoruma yazsın ki Galatasaray adam yazsın. Tamam mı? Galatasaray adam. Gerisi kalan. <laughs> Arkadaşlar Galatasaraylı olan adamdır. Zaten birinciyiz, şampiyonuz. Bırak Fenerbahçe'yi, bırak Trabzon'u. Trabzon zaten 5. Fenerbahçe 2. Öbür günde Zaniolo geldi bize be. Bize Neymar geldi şimdi. <laughs> Icardi geldi kardeş. Şimdi Neymar gelir bize. <laughs> Öyle devam eder.
Galatasaray make the game up. And that ought to be the trigger for a really exciting and entertaining game from here on.
Evet, Vergini. Badazi, Badazi çok iyi girdi Fernando oraya.
What a charge, but
Fernando, Fernando kaleci.
yeah, the keeper's done ever so well. Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
Belhanda. Belhanda. Yunus Belhanda açtı. Fernando. Attı ama kaleci Şengezer.
Oh, he didn't quite reach it right. I think he deserves credit.
Devre arası bir dedi, bir dedi, bir dedi, bir dedi, bir dedi.
We are as we go to half-time. Could indeed come in the first half, but there has only been that one goal.
Ve başladı Bursaspor devre arasına.
Very, very Well, they showed glimpses of some wonderful football to build on the lead at half-time, and that's definitely pleased the fans.
İlk yarıya. Ay, ikinci yarıya.
I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second half.
Al oğlum onu Selçuk. Üf. Pası göreyiniz mi Joe?
Galatasaray come in, having established that lead, and the narrative is, in terms of the scoreline, so far so good.
Belhanda çok iyi girdi ve pasını da verdi. Şimdi Nagatomo. Güzel verdi Fernando'ya.
We are already comfortably back underway.
Fernando da verdi Onyekuru. Onyekuru güzel gördü Derdiyok'u.
Galatasaray really need to go and grab another goal now.
Derdiyok ve çekti. Vurdu ve Derdiyok attı ikinci golünü.
What about it?
Derdiyok ikinci golü yazıyor.
And there's the goal they've been looking for.
Evet, Fernando çok iyi ilerledi.
Galatasaray are really pouncing on any stray passes in midfield.
Onyekuru'ya. Onyekuru da çok iyi.
We're talking seconds from interception to the back of the net.
Ara pas attı. Çekti. Vurmaya tercih etmedi.
It's counter-attacking heaven.
Sonra çekti sana. Vurdu ve golünü attı.
Galatasaray have a couple of goals without reply.
Ahmet Kara. Gıdı gıdı gıdı.
It's 2-0.
Vergini.
That second goal has such a polarising effect on prospective moods.
Batçi. Kara. Ahmet Kara.
I mean, one team are under more pressure now to get the next goal, and the other will fancy their chances of turning 2 into 3.
Güzel gördü Torun'u. Torun. İlerliyor Torun. Verdi o da. Şimdi bir daha Torun. Torun ileri gitti.
Going through, and he's cut it out.
Ne oluyor la o? Selçuk İnan.
Belhanda.
Gördü Belhanda'yı. Belhanda da güzel gördü Feghouli'yi.
Wide to the right.
Feghouli çalıma girdi ama olmadı.
Lovely together.
Land at all in the favours of the opposition.
Maicon alamadı.
That's been won straight back.
Mariano güzel aldı o topu. Şimdi Ahmet Çalık.
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
Verdi Fernando, o da verdi Belhanda. Şimdi Selçuk İnan. Selçuk İnan. Selçuk İnan gördü. Feghouli.
Good ball.
Feghouli. Feghouli de attı çalımını. Feghouli. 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 Sofyan Feghouli attı. 3-0. Fenerbahçe yendiğimiz gibi Bursaspor'da 3-0.
They build further. Even some of the opposing fans are clapping that.
Bum.
You just have to appreciate it.
Bum, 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 bum.
You know, I'm not going to be hard on the goalkeeper because that moved all over the place on its journey.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Lütfen abone olun. Like atın.
Three without reply. This is becoming a stroll.
Dilim damağım kurudu burada ya. Arkadaşlar yarın benim antrenmanım var saat 10'da.
Played out to the right.
Futbol antrenmanı.
He's got through.
Saat sabah 10'da. Maç yapacağız. Çift kale maçımız var. Her gün yapmıyoruz. Sadece cumartesi günleri yapıyoruz.
Couldn't be beaten there.
İşte çift kale maçımız var. Onda da sonra cumartesiden sonra bir daha pazar var.
It over. Back into the middle.
Pazar saati belli değil ama.
He's had a go!
Hadi alın ha. Pazar saati belli değil ama.
Well, I'm not sure what he had in mind, and I don't think he knew either.
Pazar günü de hoca saati belirleyecek. Sonra gideceğiz. Otobüs alacak bizi. Yani ben antrenmanın oraya gideceğim. Sonra otobüs bizi alacak. Samsun'a götürecek. Orada da Kadıköy'le maç yapacağız. Bana dualar edin. Bol bol dualar edin. Abonelerim.
Great leap!
Ah be.
Went with his head, but couldn't steer it in.
Arkadaşlar 32 aboneyiz. Çok teşekkürler. Zehra Özmen'i geçtik. Yani Zehra, ben onunla top oynamıştım ki.
Selçuk Inan.
Selçuk İnan. O da benim sınıftan arkadaşım.
Now it's Belhanda.
Evet gördü Belhanda Maicon'u.
Belhanda hits that long.
Derdi yokmuş lan. Derdi yok.
No mistake!
Aslı derdi yok ve hat-trick'ini yaptı.
Comfort!
Arkadaşlar oynayışından da belli olmuştur.
More easing away.
Belli olmuştur oynayışından da Bursaspor'un.
That's wonderfully done.
Bursaspor profesyonel yaptı.
Quick pick, sure finish.
Ama hala yeniyor.
Then simply the ball was asking to be hit first time because of the way it arrived, and boy, did he hit it.
Ama bir de Galatasaray Bursaspor adaletli değil. O yüzden Galatasaray eziyor.
Quite the direct offers for him. Oh, he's been unstoppable in this match.
Ve Stancu giriyor, Nair çıkıyor.
Every single time he's been in possession, he's looked a threat.
Nair daha iyi oynuyordu lan. Stancu niye?
It's become a case of men against boys.
Evet Baçi güzel gördü. Allah Ahmet Çalık.
Out to the left it goes.
Allah rahmet eylesin. Bak bak. Ahmet Çalık.
Oh, it's broken through.
Hayır hocam. Olmaz hocam. 4-1 mi olacak hocam? Bence olur hocam. Olmaz hocam.
Aimed long and direct.
Evet Onyekuru ve maç bitti.
The time is up, and there goes the whistle.
4-0 ve Galatasaray şampiyon Süper Lig'de.
Galatasaray managed off a no contest. They just swamped their opponents in superior quality.
How do you look back on the game then, Jim? What I most admire about this outfit is the cohesion and the willingness to work hard as a unit, getting behind the ball.
Galatasaray şampiyon. Cimbombo. Kupayı aldı.
Really lovely stuff. That's what gets you clean sheets and wins.
Derdi yok. Hat-trick yaptı. Evet arkadaşlar. Bu serimiz de bitti.
Remains for me to thank Jim Beglin for joining us and to wish you a very good day.
FIFA mobil serimiz de vardı. O da bitti. Bu serimiz de bitti. Ne yapacağız? Bir şey yok. Bu serimiz de bitti. Abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten çok uğraşıyorum. Dilim damağım kurudu burada. Bir de açım. Yemek yemedim. Abone olun, like atın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.